Kıdemli binbaşıydım. Emekli oldum, geldim. Hocam rahatsızlanmıştı. Onun doktorluğu yaptım. Mübarek insanla tanıştık. Efendim, 2 ay önce buraya Aşık Peymani geldi Adana'dan. Peymani ile aynı odada yatmışlardı beraber. Benim şimdi resimleri var. Peymani illa dedi hocamın bir mezarına gidelim. Yerliköy'e Aşık Peymani'yi götürdüm. Peymani de çok dindar, mükemmel bir insan. Onun mezarının başında epeyce dualar etti. Hocamla aşağı yukarı 12 sene beraber olduk. Ve hocam hastalığında ben hep takip ettim hastalığını. 1989 yılında Umre'ye gittik. Otobüsle. Buradan çıktık otobüsle <laughs> Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan Irak'a girdik. Irak'ta Yunus Peygamber'in mezarına, Bağdat'a, Bağdat'ta efendime söyleyeyim mübareklerin mezarlarını gezdik. Abdülkadir Geylani, efendime söyleyeyim Halef Hazretleri ve efendim Musa Kazım Efendimiz. Oradan evet Kerbela'ya, Kerbela'dan Medine-i Münevvere'ye. Medine-i Münevvere'de kaldık. Çok orada beraber aynı odada kalırdık mübarekle. Ve gece saat 1, 2, 1 gibi falan doktor bey 7 kişi tavaf yapıyor, kalkalım. <laughs> Hemen giderdik, gerçekten de kimse kalmamış o zaman. 89 yılı. Hemen tavafa başlardık. Her dönüşte de Hacer-i Esved'i öperdik. Kimse yok. 7 kişi mübarek hemen kaldırır götürür oraya. Kimse kalmadı diye. Ve orada da çok kişi el aldı mübarekten. O zaman Ravza-i Mutahhare yapılıyordu şeyleri. Hatta o giriş kapısının üst tarafında bir kapıdan da mübarekle oraya mermer döşedik. Burada bir şeyimiz kalsın diye. Ben 9 umre yaptım. Umre'ye gittikçe o <laughs> kapının önüne gidiyorum. Efendimizle mübarekle buradan girmiştik buraya diye. Kabe'ye, oradan da bir hafta gene otobüsle Türkiye'ye geldik. Ve mübarek çok iyi bir insandı. Çok orada da epeyce müritleri oldu. Çorum'da da epey onunla beraber olduk mübarekle. Ve Kabe'deyken Hızır Aleyhisselam'ı göster efendim bana dedim. Mübarek dedi ki tavaf yaptı, şey yaptığımızda, musafaha yaptığımızda baş parmağının şeyi yok burada dedi. Ama bir denk gelmedi. Ve neticede Çorum'a geldiğimizde epeyce beraber olduk mübarekle. Ve burada Mehdi Zille Hazretleri geldi. Hindistan'dan.
O mübarek bana telefon etti İstanbul'dan. Doktor Bey dedi, akşam geliyoruz, yemek hazırla. 5 kişiler. Mettizil Hazretleri'nin bir tane doktoru var yanında. Bir tane elektronik mühendisi var, Bombaylı. Bir kişi daha, 5 kişi. Ben de bir pilav böyle yaptırdım. Üzerine kuzu kızarttım, koydurdum fırında. Geldi mübarek. Ama 40 kilo yok. Gözlerine sürme çekiyor böyle peygamberimizden dolayı, hadi peygamberimizin sünneti diye. Mübarek zat oturdu, şöyle eliyle 3-4 şey aldı, o kadar. Ve bunun dedi şeyini nasıl ödeyeceksiniz? O kadar güzel yiyecekler hazırlanmış, şeyler hazır. Nasıl bunu şeyini ödeyeceksiniz mübarek? Ve İstanbul'dayken de İpek Hocam anlattı. Beni Fatih Sultan Mehmet'in mezarına götürün buyurmuş. Mezarına gittik dedi. Epeyce mezarın başında dua etti dedi. Ve oradan dedi, efendim burada Bayazıt Camisi var, Sultanahmet Camisi var. İşte şeylere götürelim. Hayır demiş. Bir ay önce ben de oralara geldim demiş. Burada demiş İstanbul'da bir peygamber kokusu alıyorum demiş. Efendim demişler burada Eyüp Sultan var, sahabe ona götürelim. Yok demiş, bir ay önce geldim. Ve bir mübarek demiş ki evet burada Yuşa Aleyhisselam yatıyor. Beykoz'da ben her gittiğimde oraya uğruyorum. Yuşa peygamber yatıyor. Yuşa Aleyhisselam Hazreti Musa Aleyhisselam peygambere beraber gelmişler. İki denizi diyor birleştiren yerde. Orada yatıyor. Ve geldiğinde bir odada kalıyor Efendimizin odasında ve şeyler kapalı perdelere, hiç uyumuyor. İpek Hocam dedi ki doktor bey hiç uyumuyor dedi. Devamlı zikirde ve efendime söyleyeyim mübarek devamlı şey diyor. Ve o kadar insanlar geliyor ki evin önünde içeri girmek mümkün değil. Müftü İbrahim Acar'ı aldım. Efendime söyleyeyim, Ulu Cami'nin imamı rahmetli oldu, Recep Hoca'yı aldık. Mürsel Şahinbaş vaiz vardı burada. Onunla beraber içeri giremiyoruz. Doktor Bey dedi, efendim İpek Hocam, havalanlarında da böyle dedi. Etrafını <laughs> sarıyorlar dedi, şey etmek mümkün değil dedi, yaklaşmak. Mıknatıs gibi insanları çekiyor dedi mübarek. Ve ben hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. Onu mübareğe Ulu Cami'ye getirdim. Ulu Cami'den de arabamı çektim o Güpüraman'ın kapısının önüne. Oradan götüreceğim, Hıdırlık'a götüreceğim. Efendime söyleyeyim. Fakat bir de orası ters yön, dışarı çıkaramıyoruz. Çorum öyle hiç yapmaz. Etrafını sardılar. Camiden dışarı çıkaramıyoruz mübarek. İpek Hocam dedi ki gördün mü doktor bey dedi. Bu orada da öyle dedi. Çıkardık mübarek. Ve Hıdırlık'a götürdük. Hıdırlık'ta efendime söyleyeyim Kelebe Gazi'nin başında durdu.
Yukarıda da Süheyb-i Rumi ve Üveyd Gazi yatıyor. Onlara da Müftü Bey'le biz şey ettik. Müftü Bey onlar diyor sahabe değil diyor. Onlar tabiinden diyor. Ya Müftü Bey dedim buraya bunu Valide Kösem Sultan yaptırmış. İki padişahın annesi. O irfan ehline, ariflere danışmadan burayı yaptırır mı? 1650'de. Hıdırlık'taki o cami. O caminin aynısı 1650 yılında Merzifonlu Kara Mustafa Paşa annesi Valide Hatun'a yaptırmış. Valide Sultan. Gidin görün onu. Oraya ben şeyi götürmüştüm, Recep Hoca'yı, Gürsel Şahinbaşı Müftü'yü de. Recep Hoca dedik bak aynı mimari Horasan harcıyla yapılmış. Taşlar falan aynı. Mübarek onun başına gittim. Efendim bunlar sahabe mi dedim, tabiinden mi? Sahabedir dedi mübarek. Onların başına gözlerini böyle bir şey diyor. Hiç efendime söyleyeyim başında nereden gelmiş, ne yapmış, tümünün ne şey dersen sorun şeyini söylüyor. Ve bir mübarek zat dedi ki o Çelebi Gazi'nin ayak ucundaydı. Hemen solda Meşayih'ten Salih Efendi yatıyor, Nakşibendi Şeyhi. Onun başına gitti mi dedim, gitti dedim. O adam evliya dedi. O mübarek yattı, orada yapan en büyük bir evliyaymış Meşayih'ten Salih Efendi. Neticede burada epey süre kaldı. Ve gittiğimizde biz dışarı çıksın da bir soru soralım diye uğraşıyorduk yani. Acaba hani bir şeyler öğrenelim, edelim. İçeri girmek mümkün değil. O kadar insanlarla çevrili ki şeyi. Neticede mübarek çıkıyor dışarı. Herkes aklında ne varsa, ne şey diyorsa soruyor soruları o mübarek zata. Ve neticede biz de tabii o zaman ben tasavvufta değildim. O mübareke de sanıyorum 90'lı yıllardı galiba. Ve efendim kıyamet ne zaman kopacak dedim. Tasavvuftan pek haberimiz yoktu o zaman. Mübarek 600 yıl var dedi. Sonra birisi onu çözdü, doğru söyledi dedi o mübarek. Çünkü birinci bin yılın müceddidi Hazreti Ebu Bekir Efendimiz buyurmuş Peygamberimiz. İkinci bin yılın İmam-ı Rabbani, üçüncü bin yılın Mehdi Aleyhisselam. İkisi bitti. 1445'teyiz, 30 sene önce geldiydi. Ve mübarek zat, mübarek o kadar güzel şey diyor ki, İpek hocama demiş ki, Yakup gelecek arabayla bizi şeye götürsün demiş. İpek hocam ya demiş, Yakup kim, kim gelecek buraya? Bir bakıyor ki akrabası Yakup merdivenlerden çıkıyor. O mübarek Yakup'u görmemiş, tanımamış, bilmiyor. Ve bu kadar mükemmel bir insandı Mehdi Zilli Hazretleri. Burada 15-20 güne yakın kaldı. Evime de davet ettim. Şu kadar bir bardağa su şey koyuyor, çay. 2-3 yudum içiyor o kadar. Mübarek. Ve İpek hocam çok mübarek bir zat. Doktor bey dedi, köyünden yola çıkmış. Müdürü mübareğin köyüne giderken dedi bir dereye girmişim dedi. Yolu bulamıyorum dedi. <laughs> Derenin içinde biri gelmiş, bağırmış yukarıdan. Şu yanda gel, şuradan çık.
Sen demiş burayı hani nasıl buldun dedim. Beni demiş hocam gönderdi. Bir ziyarete geliyor. Yolu şaşırdı, onu al gel diye dedi. Mübarek o oradan el alıyor. Ve efendime söyleyeyim uzun süre 12 sene beraber olduk. Ve şeye girmeye başladı efendime söyleyeyim. Aşağı yukarı epeyce girdi o şeye, diyalize giriyor böbrek rahatsızlığından dolayı. Ve kadının biri demiş ki ya buradakiler demiş hemen vefat ediyor 3-4 sene. Sen de hala niye ölmedin demiş. Kadın bana böyle diyor doktor bey dedi. Ve mübarek bana 5 sene daha ömür verildi dedi. 2000'de vefat etti. Ve benim oğlum da doktordu. Baba dedi 96 2000. Evet dedim 96, 97, 98, 99, 2005 sene sonra vefat etti. Cenazesini de buzluğa koymuşlar hastanede. Ben de başhekimim o zaman. Cenazelerinizi buzluğa koydurmayın. Orada donuyor şeyler. Mübarekler diyor ki yıkarken imamlar, müezzinler doktor bey taş gibi oluyor diyorlar adeleler, kaslar. Ve mezara koyduğunda ruh cesede girerken hulkum. Biz Efe fosfati diyoruz, oraya girerken çok ruh eziyet çekiyormuş. Ben onun için cesetleri şeye koydurmuyorum. Hemen gittim şeyini aldım geldim mübarek <laughs> eve. Evde de o yakınlarda bir köyden bir mübarek zat daha vardı. O da el almıştı müdürü Hüseyin Efendimiz'den. Ve neticede efendime söyleyeyim, ertesi gün o kadar şey topladık ki Ulu Cami'ye şeyleri de almıyor hep. Fakat erkenden götürmüşler. O bile ona hala içim yanıyor ki onun namazı Ulu Cami'de de kılınsaydı. Yeri yoktu şimdiki cuma namazına nasıl doluyor? Aynen öyle dolmuştu mübareğin şeyi. Ve neticede çok mübarek bir zattı. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin.
Ve çok iyi bir insan. Şimdi onun Almanya'daki bir torunuyla evli bir imam var. Efendim Feyzullah. Efendime söyleyeyim Şimşek diye de onun şeyle evlenmiş. Dün onun babasını ameliyat ettirdim. İpek hocamla epeyce konuştuk orada. Başınızı ağrıttım, hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun hepinizden.
Öyle bir şey. Naçizane size bir şeyler söyleyeyim. İpek Efendim. Sizin de İpek Efendim'de çok şeyiniz olmuştur bir kız.
Ben de inşallah bir iki tane kerametinden İpek Efendim bahsedeyim. Ondan sonra diğer vazifelere devam edelim inşallah. Ben tarikata girdim.
Rahmetli babam beni İpek Efendi'nin ziyaretlerine göndermiyor. Öyle nihayeti bir gün öyle bir ziyarete yol bulduk, gittik. Durumu anlatınca dedi ki derviş sen sabırlı ol. O bir gün olacak seni dedi kendi eliyle o sizin evin başındaki harmandan da selevatlayacak dedi. Öyle bir kış günü birinci ay efendim haçtan geldi. Efendim arkadaşlar gidecek. Saat rahmetli babam çok ibadet ehliydi. 70 sene ne bir günlük kazayı ne 12 rekat teheccüd namazını 70 sene hiç bırakmadan kıldığını söylerdi. Neyse izin isteyeceğiz. Benim izin isteyeceğimi bildi. Hiç gözüme tozuma bakmıyor. Saat ben o birde kalkardı yani. Yatsı namazından sonra geliyor, yatar, birde kalkardı. Ben dersi yaptıktan sonra gittim yanına oturdum böyle karşısına. Bir türlü izin isteyemedim yani. Ezan okundu, camiye gittik. Camiden geldik, yine oturdu zobanın karşısına. Ben de karşısına oturdum. Efendim böyle zorlayken, bullayken ben boşandım yani böyle. Sağ yana ağlamaya başladım yani böyle. Tabii baba yüreği dayanamadı ki ne demek istiyorsun, ne yapmak istiyorsun, söyle bakayım falan dedi. Ben kendimi toparladım şöyle. Ben hiçbir şey istemiyorum. Sadece beni şeyhimi ziyaretine göndermek istiyorum. Hadi git dedi. Öyle ben öyle bir gitme istemem dedim. Oğlum yolun açık olsun. Şeyh'e selam söyle diyerek beni böyle gönderirsen giderim falan dedim. Kalk bayın hadi dedi. Kalktı. Harmana kadar beraber çıktık. Hani dedi ya harmandan da seni uğurlayacak diye. <laughs> Harmandan da sonra selam göndererek bizi uğurladı. Anlıyor musun? O şekilde ondan sonra da demiş ki ya artık buna karışma, ne yaparsa yapsın. İkinci bir kerameti de kardeşlerim, <clears throat> çok hastaların yanında ben ziyarete gittim, hastalar getiriyorlardı. Hastanın derdinin ne olduğunu apaçık söylerdi hiç. Doktora gitmesi gerekiyorsa git dedi. Değilse okurdu. Bizim hatta bir derviş arkadaşımız <clears throat> Dedi ki ya arkadaş sen çok geziyorsun. Benim bir sıkıntılarım var. Bana bir yol göstersen falan dedi. Ben dedim ki sen bizim yol göstericimiz var. İpek Efendi'me git derdini anlat dedim, biliyor musun? Ona anlatmış. Hacı demiş, senin doktorluk işin yok demiş hiç. Sen git bir fazla Allah'ı zikretmeye devam et. Sen bir gün aniden de ölürsün bir yerde demiş. <laughs> Odun dağından gelirken böyle efendim böyle düşüyor. Orada hayvanın arkasından gelirken öyle ruhunu teslim ediyor yani. Yani çok kerametleri var da zaman almayalım. Yani Allah onun şefaatine cümlemizi nail eylesin. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. El Fatiha.